Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize merhabalar. Ee, bugün sizlerle e, kısa bir video tanıtımı yapacağız. Ee, inşallah kısa tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda şunu yapacağız. Ee, Arora C R V yüz yirmi beş motorumuzun rodaj bakımını. Yani çok fazla motordan anlamayan bir insan olarak bile e, ben e, sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Motorum şu anda anahtar yanında ya kanka, niye ötüyorsun ya? Evet, anahtarımız şöyle yanında dursun da bağırma. Şimdi şu anda motorumuz açıldı arkadaşlar. Bakın. Ee, şöyle belli oluyor mu? Evet, şu anda belli oluyor. dört yüz doksan dokuz. Yani aldığımız yer sıfır almıştık motorumuzu arkadaşlar. Bize ne söylemişti? Ee, beş yüz kilometre olduğu zaman beş yüz kilometreye kadar basma. beş yüz kilometre olduğu zaman servise getireceksin demişti arkadaşlar. Şu an e, hava şartları e, çok kötü ve ehliyetimizi de tam teslim almadığımız için tam teslim almadık. Bu pazar günü inşallah iki gün sonra e, direksiyon sınavımız var. Geçip ehliyetimizi alırız inşallah. Ondan sonra kusursuz motorumuzu güvenli bir şekilde süreceğiz inşallah. Ee, şimdi arkadaşlar beş yüz kilometre geldiği için e, ben e, kendim değiştirmeyi deneyeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, ben YouTube'dan izledim. Arora servisini adam değiştirirken bunu koydu. ona kırk üç yüz motor koydu. Şimdi ben yağımı hazırladım. Ee, on yedi numara anahtarımı da getirdim. Şöyle bir arkadaşlar ben bir şuradan zaten hemen şimdi şöyle bir şurada hemen zaten arkadaşlar e, motorun altına yattığımızda zaten şurada nerede? Şurada bir anahtar şey şu. Şurada bir anahtar var zaten. Şurada yağ dolum yeri olduğu için büyük ihtimalle burasıdır. Burası da olduğu için bakalım. Aç. Hem bir açayım arkadaşlar. Şu açtıktan sonra sizlerle yine paylaşacağım videonun devamını. Evet arkadaşlar, biraz zor da olsa vidamızı söktük. Bakalım. Tam şöyle bir Açalım. Neyle karşılaşacağız? Oo. Evet. Yağımız akmaya başladı tabii ki. Hı. Şimdi içine düştü tabii ki. Neyse. Şu anda yağımız boşaldı arkadaşlar. Damla damla akıyor. Ve çıkan yağ. Şimdi bakacağız ne kadar yağ çıktı. Evet arkadaşlar, şu anda maşapamız beş yüz yedi yüz elli mil. yedi yüz elli mil. Tam olarak nerede arkadaşlar? Şurada, tam şeyin altında. Yağ çizgisi nerede zaten tam olarak şu an yedi yüz elli mil. Yani bir litre yağımız çıktı. Yağımız şu anda burada, tapamız da içinde. Onu boşaltırken bakayım nasıl. Onu dök. Evet arkadaşlar, şimdi yağın şeyin içine düştü ama çıkarttık. Şimdi bunu takacağız. Sildik. Bu zaten çıkarttığımda simsiyahtı. Burası pisti bir mıknatıs zannediyordum ama e, bunu arkadaşlar şeyde izledim, videoda izledim. Bakın bu mıknatısdır. Bayağı sağlam bir mıknatıs tutup çekiyor. Yani bakın şimdi. Şurada bir anahtar var. Anahtarı tutup kaldırabiliyor. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Yağınızın içine bir demir memir bir şey kaysa hepsini pat diye çekiyor kendine. Bunu servis çok güzel bir şey olduğunu söyledi. Neyse. Güzelce bir sileceğim şimdi arkadaşlar. Takacağım, yağımı doldurmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar çıkan yağdan buraya biraz dökülmüş. Yağın zaten rengini de buradan görmüş olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yağımız şu an damla damla akıyor ama biraz damlamış buraya ve hala damla damla akıyor. Aksın. Biraz aksın. Acelem yok. Rengini de göstereyim arkadaşlar bu arada size. Görmüş olduğunuz gibi yağın rengi de bu şekil.
Bu arada buraya da sığabilecek bir şeyler şey yapayım. Hani bakın buraya ne girebiliyor. Burayı nasıl doldurabileceğiz? Evet. Bunu da şöyle bir sileyim. Şimdi arkadaşlar hani derler ya, iyi olacak hastanın ayağına doktor gelmiş. Tam oraya göre şuraya yağını şuraya göre tam bir boru buldum aslında. Bakın elimde tam bir boru var. Ona göre şuradan da şöyle taktığım zaman tak. Ama ben bunu kullanırsam babam beni vurur. Ne yapacağız o zaman? Kartondan ayarlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi borumuzu babam burada hani ele falan dolum yaptığı için, burada hassas iş yapıldığı için biz borumuzu yerine koyalım. Boruyu kullanmayalım. Ama ben borunun aynısından e, yaptım arkadaşlar. Nerede? Şurada suyun ağzı arkadaşlar şey olduğu için biraz büyük geldi. Ben de buradan görmüş olduğunuz gibi malzememizi yaptık. Şöyle şuradan dolduracağız. Ama öncesinde şöyle bir yağımızın kapağını artık kapatalım. Kapatma vakti gelmiş mi? Evet, yağımız tamamen nerede? Evet, delik orada. Daha akmıyor. Şimdi bunu da... Evet arkadaşlar, şimdi ya Allah ya Bismillah deyip yağımızı dökmeye başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda yağımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an yağımız yavaş yavaş gitmeye başladı. Evet. Bu arada şöyle bir Hı. Yavaş yavaş, heyecan yok. Heyecan yok kanka. Hı hı. Evet. İşlem tamam arkadaşlar. Yağımızı tamam boşalttık. Bir litre yağımız tamamen girdi zaten. Buyurun, bir litrelik yağ. Şöyle bitti.
İşlem umarım başarılıdır. Şimdi bakacağız. Şimdi yaş çubuğumuzu da şöyle bir koyalım arkadaşlar. Bakalım ne sonuç gösterecek bize. Şöyle bir açalım. Hı. Evet. Yağımız tamam. Yağımızı doldurduk. Şimdi şöyle bir burayı temizleyeceğiz ama temizlemeden önce şöyle bir bakalım. Motorun sesi falan değişiyor mu? Değişiklik var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir de bu sorun var. Bakın hemen çalışmıyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Kırmızı bir düğme var. Kapattık, açtık. Hemen çalıştı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlere faydalı olmuştur. Emeğimizin karşılığı olarak sizden küçük bir ricam var. Videomuzu beğenip yorumlarınızı yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.